Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Siz sevgili akreplerin akıllarındaki kişi için mini bir açılım oluşturacağım. Aklınızdaki kişi Ocak ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali nasıl olacak? Ve en önemlisi size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Ben kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de hem aklınızdaki kişi hem de kartlarıma konsantre olun sevgili akrepler. Her zaman söylüyorum, aklımdaki kişi dediğimizde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız biri düşünülmesin. Küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir, görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Şimdi hazırsanız aklınızdaki kişinin genel ruh haliyle ilgili kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz efendim. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi sevgili akrepler, gelelim aklınızdaki kişinin Ocak ayındaki genel ruh haline, genel duygu durumuna. Ocak ayına bir sevinçle, bir kutlamayla başlıyor gibi görünüyor. Hayatınızda her ne pozisyondaysa bu kişi, görüştüğünüz birisi ise hatta bu kutlamayı sizinle de yapabilir. Bir sevincini sizinle paylaşabilir. Görüşmediğiniz birisi ise de yine görüştüğü eşiyle, dostuyla bir sevinç paylaşacak, bir kutlama yapacak gibi görünüyor. Fakat bu durum çok uzun sürecek gibi de durmuyor sevgili akrepler. Yani bakın, bu kişinin maalesef ki çok ciddi negatif enerjileri var. Yani bu kişi yüksek ihtimalle, bu aklınızdaki kişi hep şu enerjiyle karşılaşıyor. Yani bir işim oluyor ama son anda bozuluyor. Tam böyle bir şeyleri rayına sokuyorum ama son anda bazı engeller yaşıyorum enerjisinde yüksek ihtimalle. Böyle olması da çok doğal. Bu aklınızdaki kişinin hakikaten böyle çok ciddi negatif enerjileri var. Yani nazar anlamında söylüyorum, kem göz anlamında söylüyorum. Ve gizli düşmanları var. Yani bakın, bu çok tehlikeli bir şeydir. Yani düşman gibi görmüyor. Hatta dost görüyor o kişileri belli ki. Ama o kişiler ona gizli düşmanlık yapıyor. Onun enerjisini emiyor, sömürüyor. Hatta bu negatif enerjiyi belki de bu kişiler buna aktarıyor. Yani ciddi manada bu aklınızdaki insanın elini kolunu bağlıyorlar ve işlerine blokaj koyuyorlar. Bunu belki alenen yapıyorlar, belki işte başka yollarla yapıyorlar ama bir şekilde bu aklınızdaki insanın hayatında blokajlar oluşturabiliyorlar gibi görünüyor.
Emeklerim diyor hep ziyan oluyor diyor. Yani ben çabalıyorum, hakikaten uğraşıyorum. Belki özel hayatında, belki iş hayatında, okuyorsa okul hayatında, varsa böyle ilgilendiği bir spor dalı vesaire hobilere, belki onlarla alakalı yani uğraşıyorum, çabalıyorum, didiniyorum ama son anda hep böyle bir aksiliklerle karşılaşıyorum diyor. İşte Ocak ayına da böyle keyifli bir enerjiyle başlayacak, bir kutlaması olacak ama sonradan yine İşler bir rayından çıkacak, bir morali bozulacak, bir blokajlarla karşılaşacak ve yine böyle emeklerim boşa gidiyor düşüncesine kapılacak gibi duruyor. Bunun nedeni dediğim gibi üzerindeki negatif enerji. Özellikle görüştüğünüz birisi ise bu konuda onu uyarmanızı, yani kendi enerji temizliği anlamında korunması gerektiğini ona mutlaka söylemenizi tavsiye ediyorum sevgili akrepler. Şimdi size karşı duygu düşüncesine bakalım. Eminim ki sizin de aslında en çok merak ettiğiniz şey bu. Çünkü kişisel seanslarımda da en çok bu soruyu alıyorum haklı olarak. Ben bu kişiyi düşünüyorum, bu kişi benim aklımda ama ben de onun aklında mıyım ya da o da beni düşünüyor mu ya da hakkımda ne düşünüyor diye soruluyor. Lütfen yine hem aklınızdaki kişiye hem kartlarıma konsantre olun ve bakalım kartlar nasıl bir rehberlik edecek bu konuyla ilgili sizlere. Sevgili akrepler, hemen kartlarınızı çekmeye başladım. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, nasıl bir enerjideymiş. Şimdilik 4 kart çektim ama çekmeye devam edeceğim. Şunu söylemek istiyorum ki bir kere bu kişiyle şu anda yüksek ihtimalle aranızda bir gerginlik var. Yani genel enerji bu yönde. Tabii ki bu bir genel açılım. %100 nokta atışı yapamayız. Bu sebeple hep söylüyorum, bilenler yükselen burçlarını da takip etsinler diye. Ama genel enerji bana şunu söylüyor. Bu aklınızdaki kişiyle şu anda aranızda bir gerginlik yaşanıyor olabilir. Küslük durumu söz konusu olabilir ama küslük yoksa bile bir gerginlik, böyle bir tripleşme vesaire var gibi duruyor. Yine hani üzerinde bu kadar negatif enerji olan birinin çok böyle sağlıklı ikili ilişki kurmasını da açıkçası bekleyemem. Aslında çok böyle birbirini tamamlayan kartlar geldi. Bakın, sizinle alakalı güzel planları var. Bu kişiyle şu anda görüşün ya da görüşmeyin. Küs olun, dargın olun, tripli olun ya da hayatınızın merkezinde olsun. Hiç fark etmez. Sizinle ilgili güzel planları var. Size karşı güçlü duyguları var. Duygularınız kesinlikle karşılıklı. Bu bir gönül ilişkisi ise de böyle, bu bir arkadaşlık ilişkisi ise de böyle, ailenizden biri niyetiyle dinliyorsanız da böyle güçlü duygularla birbirinize aslında bağlısınız. Böyle bir altyapı kesinlikle var. Ama bir iletişim problemi var bu aklınızdaki kişide sevgili akrepler. Yani kötü niyetle size karşı böyle bile isteye değil de yani hakikaten böyle bir iletişim problemi yaşıyor. Yani derdini de çok böyle anlatabilen biri gibi çıkmıyor açıkçası. Ve sizin en büyük sıkıntınız bu aklınızdaki kişiyle bu iletişim problemi gibi duruyor.
Yani hissettiklerini size çok yansıtamıyor gibi duruyor. Evet, doğru cümle bu olacak. Hissettiklerini size çok yansıtamıyor gibi duruyor. Dolayısıyla aranızda bazı gerginlikler yaşanıyor gibi duruyor ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki aslında dediğim gibi size güçlü duygularla bağlı ve karşılıklı olarak hisleriniz karşılıklı. Şimdi devam edelim. Bu arada ben bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor. İşte büyü vesaire gibi düşünülebiliyor. <laughs> Asla öyle bir şey değil. Tamamen bir enerji çalışması. Karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız bir çalışma. Sizi daha çok düşünüp özlemesini sağladığımız bir çalışma. Ve küslük, dargınlık varsa pozitif anlamda size adım atsın diye uğraştığımız bir çalışma. Çok da güzel sonuçlar alıyorum. Telveci Kız Instagram hesabımda aldığım geri dönüşleri paylaşıyorum. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve hatta Instagram kullanıyorsanız Telveci Kız hesabı mutlaka takip alın. Çünkü şu anda orada çok güzel bir etkinlik başlattık. Bir kişiye hediye seansımız olacak sevgili akrep burçları. Şimdi 3 tane daha kart çektim ve bu 3 kart da aslında çok benzer şeyler söylüyor bize. Bize burada diyor ki kaygıları var. Yani bu aklınızdaki insanın kaygıları var, gel gitleri var, kararsızlıkları var, emin olamadığı durumlar var. Gelmek istiyor, sizin peşinizden sürüklenmek istiyor, kendini bırakmak istiyor ama kaygılar onu çok böyle yakasından düşmüyor gibi. Üzerindeki o negatif enerji onun elini kolunu bağlıyor gibi. Zaman zaman onu böyle sorumsuz bir insan sıfatını taşımasına sebep oluyor gibi. Yani çok böyle ne istediğini bilmez hareketler ve tavırlarla karşılaşabilirsiniz Ocak ayında bu kişiden. Bunu dediğim gibi bence kişiselleştirmeyin çünkü kişiselleştirecek bir durum asla değil. O kadar negatif enerjisi var ki, o kadar gizli düşman var ki, o kadar emeğini sömüren insan var ki, o kadar çok onu aşağıya çekmek isteyen insan var ki bence bu kadar negatif enerjiye rağmen iyi direniyor. <laughs> Kesinlikle iyi direniyor diyebilirim. Size karşı da dediğim gibi yani yapmak istediğini, yansıtmak istediğini çok yansıtamıyor ve Ocak ayında da maalesef çok yansıtabilecek gibi durmuyor. Derken şu kart sıçradı. Son 3 kartımızı çekeceğiz. O kart sıçradı, onu aldık ki yine çok <laughs> benzer bir kart sıçradı. İşte bu enerjiye bayılıyorum. Yani bu kendi içinde verdiği mücadeleyi size karşı duygularıyla alakalı vermiş olduğu mücadeleyi bize anlatıyor. Gerçekten kendisiyle bir savaş halinde sevgili akrepler. Yapmak istediği şeyle yaptığı şeyin birbirini bir tutmadığının aslında o da farkında. Ama o kadar çok gel gitti duygular yaşıyor ki bazı şeylere de çok engel olamıyor gibi. Ve sizinle alakalı bir güven problemi de yaşıyor olabilir ama şunu da düşünmeyin, yani benim ona bir zarar vereceğimden mi korkuyor, nasıl bana güvenmiyor diye düşünmeyin. Buradaki güven problemi şu: Duygularını size net açarsa ya da çok böyle istediği gibi davranırsa belki sizin şımaracağınızı düşünüyor ya da sizden o cesareti, o yüzü bulamıyor da olabilir. Böyle de bir duygusu var, böyle de bir gelgiti var gibi duruyor açıkçası sevgili akrepler. Dilerim ki anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir efendim. Çünkü şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Zaten beni yakından takip edenler bilir. Ben böyle genel açılımlarda çok detaya girmem. En sade bir dille böyle toparlayıp anlatmayı severim. Evet, burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı için bu videoyu realde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çünkü sizlerin beğenileri ve yorumları benim için en büyük motivasyon kaynağı. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek beni izleyen herkese tekrar teşekkür ederek sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.